Genel olarak çocukları e, toplamaya çalışıyor. Yani tabii büyük insan da meraklı var ama yani kendine düşünce çok e, artık e, katı halde. Yani çocukları daha iyi, yeni arıyor. Onun için çocuklarla mümkün olduğu kadar yapmaya çalışıyor. E, bu e, Aydın için ilk defa yaptığı kitap fuarı. E, bunun için belediye başkanlığı sayesinde böyle oldu. İnşallah bunu devam edecek ve her sene her sene daha güzel olacak. E, bunun için çok teşekkür ederim diye söyleyebilirim.
Valla fuar çok güzel. Kitap fuarlarını severim. Okumayı da seviyorum da şimdi artık yaşlandığım için yoruluyorum. <laughs> Başucu kitaplarım vardır, özel. Kitap okumak her zaman iyidir. İnsanı geliştirir.
Büyük bir nimet. İşte okullar geliyor, Nazilli'den geliyor, Sultanhisar'dan geliyor, Sökü'den geliyor, öğrenciler geliyor, öğrenci kitaplarını alıyorlar, şair ve yazarlarla tanışıyorlar. Bu da büyük bir avantaj. Yani gelecek yıllarda da bunun peyderpey her yıl devam etmesi Aydın için büyük bir kazanç olacaktır. Para diye bir şey kalmadı harçlıktan, Özlem Başkan onu söyleyeceğiz açlıktan.
Bu yıl açılan Aydın Kitap Fuarı'na katılmak için başvurduğumuzda başvurumuzu kabul ettiler. Bize bu yeri tahsis ettiler. Bu nedenle Aydın Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına, Kültür Müdürlüğü'ne ayrıca teşekkür ediyoruz. Aydın Kitap Fuarı'nın oldukça iyi düzenlendiğini, belediyenin hizmetlerinin oldukça yerinde ve iyi olduğunu gördük. Özlem Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, başarılarının devamını diliyoruz. Kendisini her zaman desteklemeye devam edeceğiz.
Ben öncelikle fuarı çok beğendim. Kendim de çok fazla kitap okuyorum. Aydın'ın kesinlikle böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Burası hem ruhumuza iyi geliyor, ufkumuzu açıyor. Ben kendi adıma çok memnun kaldım. Özlem Başkanımıza bu fuarı gerçekleştirdiği için çok teşekkür ederiz.